Amerika Birleşik Devletleri seçimleri öncesinde adaylıktan çekilen Joe Biden öldü mü? Amerika Birleşik Devletleri siyaseti geçen haftadan bu yana son derece hareketli. Eski Başkan Donald Trump'ın vurulmasının ardından sular durulmuyor. Joe Biden da geçtiğimiz günlerde yazılı bir açıklama yaparak başkanlık yarışından çekileceğini duyurmuştu. Biden, Kamala Harris'i destekleyeceğini vurgulayarak yarıştan çekildi. Amerika Birleşik Devletleri medyasında ve sosyal medyada uzun süren sessizliğin ardından Biden öldü mü sorusu sorulmaya başlandı. Amerika Birleşik Devletleri resmi kaynaklarından herhangi bir açıklama gelmedi. Amerika Birleşik Devletleri medyası, boks yıldızı Ryan Garcia'nın V T attığı tweet nedeniyle tartışmaların başladığını aktardı. Ryan Garcia, tweetinde Joe Biden'ın öldüğünü ve kendisinin buna sevindiğini söyledi. Ekşi Sözlük'te de Joe Biden'ın ölüp ölmediğiyle ilgili tartışmalar devam etti. Söz konusu iddiaların ardından Biden hakkında yüzlerce tweet atıldı. Amerika Birleşik Devletleri kaynaklarından Biden'ın hayatta olup olmadığıyla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. bin dokuz yüz kırk iki Scranton doğumlu Biden, yirmi Ocak iki bin yirmi bir'den beri Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nı yürütüyor. Son altı ayda sağlık sorunları nedeniyle zor günler geçiren Joe Biden, peş peşe yaptığı gaflarla hafızalara kazınmıştı. Dünya liderleri arasındaki görüşmelerde boş bakışlarıyla, derin dalmalarıyla dikkat çeken Biden, son olarak bir toplantıda eşini başka bir kadınla karıştırmıştı. Haberimiz bu kadar. Magazin ve haber içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.